Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü bültenimizde ülkemizi etkisi altına alacak soğuk hava dalgası ve beklenen yoğun yağışlarla ilgili son durumu paylaşacağım. Sıcak hava dalgası geçen üç günde daha da şiddetlenmişti, hatırlatırım. Sıcakları iyice arttırmıştı. Orta ve Doğu Karadeniz bölgesinin yaz mevsimi üç gün daha devam etmişti. Ancak soğuk depo Balkanlardan gelen soğuma on beş Eylül itibariyle ülkemizi Ege ve Marmara'da olası bir durumdu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yaptığı açıklamaya göre şu anda İstanbul başta olmak üzere İzmir'den Antalya'ya kadar aşırı yağışlar tahmin ediliyor. yirmi iki Eylül'e kadar ülkemiz neredeyse yağışlı. İç Anadolu güneyi ve Güneydoğu Anadolu hariç sonbahar yağışlarına hoş geldin diyebiliriz. Güneye indikçe yağışın şiddeti azalmakta olsa da kurak olmadığımızı belirtmek isterim. Yağışlar deyince de çok dikkatlice dinleyin. Uyarılarım olacak. Çok geniş alanda olmasa da spesifik alanda çok çok şiddetli yağışlar mevcut. Dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Karadeniz'de sel riski oldukça çok yüksek. Lütfen dikkatli olun. Kışa hazırlık için kalın giyinmeyi ve gerekmedikçe dışarı çıkmamayı öneriyoruz. Hava durumu güncellemeleri için bizi izlemeye devam edin. Unutmayın, hava durumu değişkenlik gösterebilir. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Önlemlerinizi almayı unutmayın. İyi haftalar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.